Her insan iz bırakır ama bazıları tarihin en büyük izlerini. Ferrari'yi gölgede bırakan adamın hikayesi başlıyor.
Herkese merhaba, ben Gökmen Dereli. Lamborghini hikayesi İtalya'nın kuzeyindeki Emilia-Romagna bölgesinin derinliklerine Renazzo di Cento kasabasına uzanır. Yoksul üzüm çiftçileri Antonino ve Evelina Lamborghini, oğulları Ferruccio'yu ailenin üzüm bağları arasında yetişen genç Ferruccio Boğa burcundan doğmuştu. Bu detay hikayenin ilerleyen bölümlerinde çok daha derin bir anlam kazanacak. Daha da önemlisi bin dokuz yüz on altı yılında Birinci Dünya Savaşı'nın tam ortasında doğmuştu. Buna rağmen Ferruccio mutlu ve hırslı bir şekilde büyüdü. Ancak yirminci yüzyılın başlarında çoğu yoksul İtalyan gibi önemli bir durumla karşı karşıya kaldı. Ya çiftçi olarak geleneksel işine devam edecek ya da bir adım önde olmayı deneyerek fabrika ve sanayi işlerinde çalışmayı göze alacaktı. Ancak Ferruccio için seçim açıktı. Makinelere takıntılıydı ve babasının garajından uzak duramıyordu. Bu durum onu sonunda mekanik eğitim almaya yöneltti ve bin dokuz yüz otuz beş yılında kendi atölyesini kuracak kadar kendisine güvendi. Ancak beş yıl sonra İkinci Dünya Savaşı nedeniyle kendini sivil hayattan kopmuş buldu. bin dokuz yüz kırkta İtalyan Kraliyet Hava Kuvvetleri tarafından askere alındı ve Yunanistan'ın Rodos adasındaki garnizona tamirci olarak atandı. Ferruccio görevleri sırasında eski makinelerin hurdaya çıkarılması ve yeniden kullanılması konusunda değerli deneyimler kazandı. Ancak bin dokuz yüz kırk üç yılında İtalya teslim olduktan sonra bir Alman birliği garnizonu zorla ele geçirdi ve eski müttefikleri tahliye etti. Ferruccio ayrılabilirdi ancak sivil olarak kalmaya karar verdi ve Almanların izniyle kendi atölyesini işletmeye başladı. Almanlar Lamborghini'nin teknik yeteneğini ne kadar takdir etseler de bin dokuz yüz kırk beş yılı gelindiğinde müttefik kuvvetleri de bölgeye girdi. Garnizondaki herkesi esir aldılar. Ancak Ferruccio'nun neler yapabildiğini gördükten sonra onu bin dokuz yüz kırk altıda evine gönderene kadar bir yıl boyunca araçlarını tamir etmesi için çalıştırdılar. İtalya'ya döndükten sonra Ferruccio kısa ömürlü bir atölye daha açtı. Ancak kısa süre sonra aklına parlak bir fikir geldi. Hem müttefik hem de mihver devletlerin araçlarıyla ilgili deneyim ona diğer mekanikçilerden daha güçlü bir avantaj sağladı. Savaş sonrası İtalya'nın savaşın yaralarını sarmak için tarımsal üretimini arttırması gerektiğini biliyordu ve bunu yapacak makineleri Mussolini hükümetinin yaptırdığı geniş askeri ekipman stoklarından daha iyi nerede bulabilirdi? Ferruccio'nun idealı planı ilk şirketini kurduğu bin dokuz yüz kırk yedi yılında sonlarına doğru harekete geçti. Ferruccio sadece üç tamirci ve iki bin liralık başlangıç sermayesiyle uygun fiyatlı traktörlerin büyük ölçekli üretimini kendi eline aldı. Ana tedarikçisi savaştan arta kalan tüm askeri teçhizatın satışından sorumlu devlet şirketi arardı. Ferruccio eski bir İngiliz Morris motorunu alıp pahalı benzin yerine ucuz dizelle çalışacak şekilde modifiye ederek tüm İtalya'ya satabileceği çığır açacak derecede uygun fiyatı bir traktör yarattı. Ayrıca Mil Miglia adlı prestijli bir dayanıklılık yarışına katılmaya karar verdi. Elden geçirilmiş Fiat Topolino'sunu kullandı. Ancak bir restoran yan tarafına çarptı ve hayatın geri kalanında yarışmaktan vazgeçti. Buna rağmen şirketi çok iyi gidiyordu ve bin dokuz yüz elli yılına gelindiğinde markasının otuz kişilik bir iş gücü vardı. Yılda iki yüzden fazla traktör üretebiliyordu. Talep hızla artıyordu ve bu nedenle bin dokuz yüz elli bir yılında Ferruccio yeni bir fabrika inşa etmek için arazi satın aldı. bin dokuz yüz elli bir yılında ayrıca yerli üretim makineleri olan çiftçilere verilen devlet desteklerinden büyük ölçüde faydalanacak olan L otuz üç traktörü de piyasaya sürüldü. Dizel motorlar için Werk Mannheim ile anlaşma imzalayan Lamborghini artık tamamen kendi traktörlerini üretebiliyordu. Ferruccio'nun yeni fabrikası ilk traktörünü bin dokuz yüz elli altı yılında üretti ve o zamana kadar motor tasarımı üç kademeli beygir gücü etrafında düzenlendi. Ferruccio ayrıca A B D'den ısıtma ve klima teknolojileri satın almak için Atlantik ötesine seyahat etti. bin dokuz yüz altmışların başında Lamborghini'nin traktör fabrikasının günde yaklaşık otuz traktör üreten dört yüz çalışanı vardı. O dönemdeki en büyük gelişmelerin bazıları bir dizi hava soğutmalı traktör motoru ve hatta helikopter konseptleriydi. Ancak hükümet bunları hiçbir zaman onaylamadı. bin dokuz yüz altmış birde Ferruccio ayrı bir yağ ısıtıcı fabrikası açtı ve o zamana kadar o kadar zengindi ki spor arabalara olan ilgisini tatmin etmeye karar verdi. Ferruccio kendisi de iyi bir tamirci olduğundan sahip olduğu otomobillerde bulduğu mühendislik hatalarını sıkça eleştirirdi. Bunlar arasında iki Alfa Romeo, iki Maserati, bir Jaguar E-Type, bir Mercedes-Benz ve elbette birkaç Ferrari bulunuyordu. Ferruccio'ya özellikle Ferrari'ler çekici geliyordu. Ancak onları gereksiz yere gürültü buluyor ve iç mekanın basit olduğunu düşünüyordu. Ferrari'lerin debriyajların sürekli olarak bozulmasına yönelik tuhaf eğilimi onu özellikle rahatsız ediyordu. Sonunda tüm tamir faturalardan bıkan Ferruccio sorunlu aracı doğrudan Modena'ya götürdü ve burada Enzo Ferrari ile debriyajlar hakkında şahsen yüzleşti. Ferruccio'ya göre Enzo onu başından savmış ve traktör sürmeye devam etmesini söylemekle yetinmişti. Karısı hakkında şikayette bulunduklarında üst düzey çalışan çoğunu kovan bir adam için bu durum çok da şaşırtıcı değil. Ancak Ferruccio bunu bir meydan okuma olarak gördü. Gran Turismo endüstrisinde elde edilecek karın farkındaydı ve bu nedenle bin dokuz yüz altmış üç yılında Sant'Agata yakınlarında bir otomobil fabrikası kurdu. Böylece Ferruccio Enzo'ya bir nevi ders vermek amacıyla Otomobil Lamborghini'yi yarattı. Markanın amblemi için bir boğa seçti. Ne de olsa bu kendi burcuydu ve boğa güreşlerine karşı derin bir hayranlığı vardı. Bu güçlü ve korkunç varlık Lamborghini'nin her yıl dönüm noktalarına doğru ilerleyen şirketi için uygun bir temsil olduğunu kanıtladı. İlk Lamborghini olan G T üç yüz elli bin dokuz yüz altmış dört yılında genç mühendis Paolo Stanzani'nin yardımıyla yaratıldı. V on iki motor, beş vitesli şanzıman, dört tekerlekli disk frenler ve dört tekerlekten bağımsız süspansiyon gibi son derece etkileyici teknolojiler içeriyordu. G T üç yüz elli yaratmak kolay değildi ve prototipi Torino'daki bin dokuz yüz altmış üç otomobil fuarına aceleyle giriş sırasında çok belirgin hale gelen bazı ciddi tasarım kusurlarına sahipti. En dikkat çekici sorun motorun kendisinin bile aracın gövde panellerine sığmamasıydı. Ferruccio'nun çözümü bölmeyi tuğlalarla doldurmak ve kapağı her zaman kapalı tutmaktı. Ne de olsa fuar arabalara bakmakla ilgiliydi, onlar sürmekle değil. Sonuçta G T üç yüz elli teknik bir başyapıttı. Hem eleştirmenlerden hem de müşterilerden övgü topladı. bin bin dokuz yüz altmış altı yılında dört yüz G T ve Miura P dört yüz üretildi. Miura özellikle dönemin tüm yüksek performanslı otomobilleri için bugün de kullanılan bir standart olan arka orta motor düzeni oluşturması açısından dikkate değerdi. Başlangıçta Marcello Gandini başkanlığındaki cesur mühendislerden oluşan bir ekip tarafından sokak yarışı aracı olarak geliştirilmiştir. Projeyi Ferruccio'dan gizli tuttular. Çünkü bin dokuz yüz kırk sekizde yaşadığı yarış kazası nedeniyle yarış arabası üretmeye karşıydı. Ferruccio yeni tasarımı öğrendiğinde onu hurdaya çıkarmayacak kadar etkilendi. Ancak yarışmama politikasını iki katına çıkardı. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Espada Islero dört yüz G T ile birlikte Lamborghini'nin en büyük klasiklerinden biri olarak yerini aldı. Şirket Countach L P beş yüz, Urraco P iki yüz elli ve Jarama dört yüz G T S gibi ünlü modelleri piyasaya sürerek başarı çizgisini sürdürdü. Ancak bin dokuz yüz yetmişler Lamborghini için sıkıntılı zamanlar olacaktı. Bretton Woods sisteminin kaldırılmasından iki yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş üçte küresel borsa ciddi bir çöküş yaşadı ve Dow değerinin neredeyse yarısını kaybetti. Aynı zamanda O A P A C yakıt fiyatlarını büyük ölçüde arttıran ve otomobil dünyasını kendi krizine sürükleyen bir petrol ambargosu başlattı. Tüm bunlar yetmezmiş gibi Lamborghini traktör, Bolivya'ya beş yüz traktör tedarik etme anlaşmasını Hugo Banzer'ın bin dokuz yüz yetmiş bir darbesinden sonra iptal edilmesinden de zarar gördü. Ferruccio çeşitli girişimlerini canlı tutmak için elinden geleni yaptı. Sonunda satılmayan traktörler için alıcılar buldu ve yağ ısıtıcı fabrikasını Nijerya'daki Dosso'ya taşıdı. Ancak işini iflastan kurtarmak için Lamborghini hisselerini dışarıdaki yatırımcılara satmak zorunda kaldı. Kriz Ferruccio'yu yıktı ve Lamborghini'yi kurtarmayı başarmasına rağmen İtalya'ya yayılan yaygın grevler ve sendikalaşma karşısında emekli oldu. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında traktör işini başka bir İtalyan traktör üreticisine sattı. Bir yıl sonra ise otomobil Lamborghini'deki kalan yüzde kırk dokuz hissesini İsviçreli iş adamı Rene Laimer'a sattı. Rene'nin bir arkadaşı daha önce kalan yüzde elli bir satın almıştı ve birlikte marka yeniden canlandırmayı umuyorlardı. Ancak girişimlerine rağmen başarısız oldular. Ve sonunda otomobil Lamborghini tasfiyeye zorlandı. bin dokuz yüz seksen yılında İtalyan hükümeti Lamborghini üç milyon dolara Afrika'da büyük şeker kamışı plantasyonları ve un değirmeni olan iki Fransız girişimci Mimran kardeşlere sattı. Kardeşler hırslı bir şekilde tüm Lamborghini tesislerini yenilemek ve yeni bir mühendis ekibi kurmak istediler. Ancak bütçeyi hızla aştılar ve sonunda şirketi sattılar. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Lamborghini lüks otomobil markasını Amerika Birleşik Devletleri'nin ithal etmek isteyen Chrysler'ın eline geçti. Ancak beş yıldan kısa bir süre sonra Lamborghini hala kâra geçmemişti ve bu nedenle Chrysler şirketi Endonezyalı bir holdinge sattı. Endonezyalılar markayı bir şekilde restore etmeyi başardılar. Ancak bin dokuz yüz doksan altı yılında Lamborghini yüz yirmi bin dolar gibi mütevazi bir kar elde etti. Fakat bin dokuz yüz doksan sekizde Asya'yı bir mali kriz vurdu ve Lamborghini tekrar satıldı. Kez alıcı aynı yıl Bentley ve Bugatti'yi satın almış olan Volkswagen'den Ferdinand Piëch'ti.
Volkswagen'in himayesi altında Lamborghini yapısı büyük ölçüde modernize edildi. Bu sayede nihayet lüks spor otomobil pazarındaki yerini geri almayı başladı. Lamborghini yirmi birinci yüzyıl zorluklarının üstesinden gelmek için markasını agresif bir şekilde pazarlarken aynı zamanda malzeme araştırma ve geliştirmeye de büyük ölçüde yatırımlar yaptı. Otomobillerini daha geniş bir bütçe yelpazesine hitap edecek şekilde çeşitlendirdiler. Ancak en düşük fiyatları bile ortalama bir insan için hala engelleyici derece pahalı. Modern Lamborghini için başarının zirvesi şüphesiz Gallardo'dur. on yıllık üretim süreci boyunca on dört bin adetten fazla satarak Lamborghini gelmiş geçmiş en popüler tasarım olmuştur. Günümüzde ise sürekli yenilik ve tasarım odaklı stratejilerle şirket satışlarını arttırmayı ve pazar payını geliştirmeyi sürdürmektedir. Lamborghini zamanın sırlarını zorlayan mühendislik harikalarıyla yoluna devam ediyor. Urus'un devrimsel S U V konseptinden Gallardo'nun ardında tahta geçen Huracan'a kadar. Bu markanın her adımı mühendisliğin ve tutkunun doruk noktası. Ancak geride bıraktığı kurumsal karanlık nihayet yerini sağlam bir istikrara bırakmış gibi görünüyor. Bugün bir efsane yeniden doğmuş, bir vizyon hayata geçmiş durumda. Ferruccio Lamborghini markasının bugününü görebilseydi şüphesiz Ferrari'ye karşı bir kez daha meydan okumanın tarihin en derin yankılarını uyandıracağını fark ederdi. Çünkü belki de gerçek zafer sadece geçmişte değil, gelecekte yatıyor ve o gelecek henüz başlamadı. Bu belgesel yolculuğunda yanımda olduğunuz için teşekkürler. Bir sonraki belgesel videosunda görüşene dek hoşça kalın. Ben Gökmen Dereli.